Merhabalar, Naz ben.
Merhabalar Naz Hanım, İdil ben de.
Memnun oldum. Ee, siz Şebnem Hanım'la mı görüşmüştünüz? Benim dekorasyon değişikliğinden haberim yok.
Ee, bir yanlış anlaşılma var sanırım. Taylan Bey göndermişti bugün için beni görüşmeye.
Taylan Bey derken?
Evet. Bugün için görüşme. Tekrardan çek ettim.
Ee, ne hakkında görüşecektik tam olarak?
Ah, pardon ya ben sizin de haberiniz var sanıyordum.
Ne konuda?
Keşke benden duymuş olmasaydınız. Ama bugün yeni evinizin dekorasyonu için konuşacaktık.
Yeni evimiz derken?
Taylan Bey'le evlendikten sonra oturacağınız ev için. Yani ben pot kırmasaydım sanırım bugün size bir sürpriz yapacaktı.
Taylan ev mi almış?
Evet, öyle heyecanlıydı ki bana evi gösterirken görmeniz lazım. Her odası için tek tek hayallerini anlattı. Tam zamanında. Alo. Teşekkür ederim Taylan Bey, iyiyim. Evet, ben geldim ama toplantının iptaliyle ilgili bir bilgi gelmedi bana. Yok, hayır. Asistanınız aramadı. Tamam, hiç önemli değil.
Pardon, ben bir telefonunuzu alabilir miyim acaba?
Tabii.
Alo, Taylan?
Şurayı kış bahçesine dönüştürelim diyordum. İçine böyle senin rahatça çalışabileceğin bir mutfak yaptırmayı planlıyordum. Sen istediğin zaman atölyeler düzenle diye.
Taylan.
Bu camın önünü böyle boydan boya rengarenk menekşelerle döşeyelim diyordum. Sen hepsiyle tek tek ilgilen. Her gün büyüsün onlar. Tıpkı bizim aşkımız gibi. Böyle bütün evi tamamen senin zevkine göre döşemek istiyordum. Bütün eşyaları, mobilyaları, her şeyi sen seç. Böyle şöminenin başında oturalım, uzun uzun sohbet edelim istiyordum. Bir bakmışız sabah olmuş. Sen diyorsun ki, Taylan uykum geldi.
Taylan konuşalım mı biraz?
Gelmişken diğer odaları da göstereyim.
Aa şefim hayırdır? Senin bugün izin günün değil mi ya? Ne oldu? Mutfağını mı özledin?
Bizim dükkan cezasını sen mi ödedin?
Ne dükkanı? Ne ce ce cezası ya? Ceza mı yedik biz? Ha? Ceza mı yedik? Bak gerçekten yakarım kendimi artık burada ya.
Bizim kebapçıdan bahsediyorum. Ergin sana anlatmış.
Ha. Ha <laughs> Fırat'cığım yani benim o kadar zengin olduğumu düşünmen... Ay iyi hissettim kendimi. Yani bir onarı oldum ama yani şöyle göstereyim. Bende de yok. <laughs> Yani teknik olarak imkansız bu. Bir bakayım. Evet mümkün değil.
Ee, kim verdi peki?
Bak, burası da çocuk odası olur diye düşündüm. Şuraya bak ne kadar ferah. Ha. <laughs> Ben çok küçükken kaybettim annemi babamı. Şu hayatta sen ve Bora'dan başka kimsem kalmadı. O yüzden en büyük hayalim de aile olabilmek. Kocaman bir aile. Biz çok mutlu olabilirdik. Ama belli ki sadece benmişim öyle hisseden.
Hayır, gerçekten öyle değil.
Yavaş yavaş benden uzaklaşıyorsun. Görmüyor musun ne hale geldik? İlişkimiz için bir şeyler yapmaya çalıştıkça sanki seni bir şeylere zorluyormuşum gibi hissediyorum kendimi.
Asla, sakın böyle düşünme.
Naz, eğer benimle evlenmek istemiyorsan lütfen bunu bana açık açık söyle.
Öyle, öyle bir şey yok Taylan.
Lütfen.
Biz bir karar aldık seninle.
Ama sanki ben senin hayatında yokmuşum gibi hissediyorum kendimi. Önceliğin hep restoranın.
Öyle değil.
Öyle. Ben ikinci sıradayım. Sen benim kalbimin en derinindesin. Sen benim ailemsin. Ve ben ailemi ikinci kez kaybetmek istemiyorum. Ben sensiz nefes alamıyorum. Beni nefessiz bırakma. Olur mu? Artık gidelim. Gel seni restorana bırakayım. Olur mu?
<clears throat> Ee, yok, ben yürüyeceğim biraz. Görüşürüz.
Şu hayatta sen ve Bora'dan başka kimsem kalmadı. O yüzden en büyük hayalim de aile olabilmek. Kocaman bir aile. Biz çok mutlu olabilirdik. Ama belli ki sadece benmişim öyle hisseden.
Efendim?
Nazcığım, neredesin sen? Ee, bir konuşmamız lazım.
Dışarıdayım şimdi, Sarı Gazoz'a gidiyorum.
Niye? Bir şey mi oldu?
Anlatırım sonra.
Peki, tamam.
Sen ne diyecektin?
Ya gelince konuşuruz ya. Tamam. Öpüyorum seni.
Neredeymiş?
Nasıl geçti efendim?
Beklediğimden iyi. Hatta çok iyi.
Efendim çok zekisiniz. Vallahi zekanıza hayranım. O iç mimar meselesini iptal etmemeniz o kadar doğru bir karar oldu ki.
Sen nasıl?
Şebnem söyledi burada olduğunu. Sen ödedin değil mi?
Neyi?
Gözlerini kaçırdığına göre kesin sen ödedin.
Evet. Bunu Arda Türkmen'in restorana getirdiğin için bir teşekkür gibi düşün. Sen olmasaydın ağırlayamazdık onu.
Biz olmasaydık ağırlayamazdık. Ve bu bir teşekkür için çok fazla zaman. Kabul edemem.
Yani bu konuyu bu kadar uzatmaya gerek yok bence. Sen altı ay daha restoranda kalırsın. Biz de her ay maaşından parça parça keseriz. Kimsenin kimseye bir borcu da kalmaz. Ne dersin?
Kabul.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Ee, burası neresi?